Merhaba. Game of Thrones sezon arasına girdikten sonra arayı fazla soğutmamak için yeni videoyu da yine Game of Thrones'a ayırmak istedim. Ayrıca iki bölüm ayıracağım için fazla geciktirmeden aradan çıkarayım dedim. Üstüne konuşmak istediğim şey dizinin artık George R. R. Martin'in kitaplarından bağımsız ilerlemeye başlamasının diziye kalite mi kazandırdığı yoksa düşürdüğü mü? Bu konuda iki farklı düşünce var dediğimi hatırlıyorum ama dizinin kalitesinin yükseldiğine dair yeterli argüman bulamadım. Genel olarak dizide hikaye bazında bir düşüş olduğuna neredeyse herkes hemfikir. Yine de diğer argüman için de bir şeyler bulmaya çalışacağım. Fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle bu video dizinin kitabı nasıl uyarladığı, uyarlarken hata yapıp yapmadığı üstüne olmayacak. O başka konu. Şu an sadece kitabı geçtikten sonra senaristler henüz daha kitaba dökülmemiş şeylerde, yani sıfırdan oluşturdukları şeylerde George R. R. Martin'in eksikliğini telafi edebiliyorlar mı, edemiyorlar mı? Eğileceğimiz nokta bu. İlk bahsedeceğim şey klişeler. Önceki videoda Hound'un geri dönüşünün nasıl çiğnene çiğnene sakız edilmiş bir klişeyle yapıldığını, George R. R. Martin'in ise klişelere yaklaşımının gayet düşmanca olduğunu anlatmıştım. Merak edenler bu linke tıklayabilir. Bu videoda aynı şeyleri tekrar etmektense sadece onlara ufak eklemeler yapayım. George Martin'in dizi boyunca ne kadar çok klişe yıktığını anlatmaya kalksak en az iki saatlik bir video yapmamız lazım. Martin genel olarak daha önce anlatılmış fantezi, aksiyon, kahramanlık hikayelerindeki stereotipleri alır, artık kalıplaşmış karakter özelliklerini bozup onları gerçek hayattaki sıradan insanlara benzetir. Hikayesini öyle yazar. Mesela cesur, onurlu bir kahraman olmaktan bahsedildiği zaman öyle savaşılması gerektiği söylendiğinde araya bir akıl timsali koyup ona şey dedirtir. Rhaegar cesurdu, Rhaegar onurluydu, Rhaegar öldü. Donanma şehre fethe giderken davaya yüzde yüz inanan çocuk bu insanları kurtarmaya gidiyoruz dediğinde babası ona ama onlar bizi kurtarıcı değil de belki de istilacı olarak görüyorlardır der. Ama en büyük klişe yıkımı, hatta artık George R. R. Martin'de anılanı, kahramanların üstünde yabancıların plot armor dedikleri şeyin olmaması. Bunu hikaye zırhı diye çevirebiliriz. Bizde belki bunun tam bir çevirisi yok ama gayet aynı sayılabilecek bir şeyi de yıllardır söyleriz. Şey deriz bize, kahraman ölemez çünkü ölürse film biter. İşte George R. R. Martin'in en büyük özelliği bu klişeye hiç tamah etmemesi. Onun karakterlerinin hikaye zırhı yoktur. Karakterler hikaye için ne kadar önemli olurlarsa olsunlar fark etmez. Hepsi ölebilir. Bu George R. R. Martin'in hem en övülen hem de en kötülenen özelliği. Epic Rap Battles of History'de J R R. Tolkien George Martin'e şey deyip laf çakıyordu. Anladık, kaos ve gerçekçilik istiyorsun ama bizim yazdığımız türün adı fantezi. George Martin bu yaptığında doğru mu yanlış mı konumuz bu değil. Sonuç olarak Martin'in evreninde her an herkes ölebilir.
Hah, şimdi geldik Martin'siz dizi yazımına ve hem Hound örneğinde gördüğümüz üzere hem de başka hikaye örgülerinde gayet bu korunaklı, klişe hikaye anlatımına meyledilmiş gibi. Mesela artık herkes Daenerys'in, Jon Snow'un ve Tyrion'un bu hikaye zırhından taşıdıklarına emin. Yalnız burada senaristleri ucuz yoldan eleştirmek istemiyorum çünkü Martin de hikayeyi artık bitirmek üzere, eğer yayınlarsa tabii kitaplarını ve onun da artık hikayeyi sonuna kadar götürecek sabit bir iki karaktere ihtiyacı var. Yani Martin kitabı yayınlamış olsaydı herhalde onun kitaplarında da bu karakterler ölmezdi. Ama karakterleri öldürmemek ayrı şey, sanki öleceklermiş gibi seyirciye yalan söylemek bambaşka bir şey. Senaristler bunu yaptı ve çok ucuzca yaptılar. Hayır, bundan bahsetmiyorum. Bu gerekli bir şeydi. Bahsedeceğim karakter diğer hikaye zırhı giymiş olan karakter. Arya. Arya Waif tarafından yaralandı, sonra Waif'i öldürdü. Şimdi Arya'nın ölmemesiyle hiçbir sorunumuz yok. Hatta ölmemesini tercih ederiz. Ama madem ölmeyecekti, o zaman bu sahneler ona göre yazılmalıydı. Misal, Arya'ya yaşlı bir kadın gibi yaklaşan Waif bıçağını savurduğunda Arya'yı sadece sıyırabilirdi. Sonra kavga ettiklerinde de bıçağı sol omzuna saplardı, Arya onu itip kaçardı, sonrasında da iyileşip Waif'i öldürürdü. Hiçbir sorun yok bu tip bir sahneyle. Ama böyle yapmadılar. Arya ölmeyeceği halde önce Waif boydan boya deşti Arya'yı. Sonra bıçağı bir defa sapladı, ikinci defa sapladı, üstüne bir de döndürdü. E neden? Sırf seyirci şok olsun ve Game of Thrones eskiden nasıl ana karakterlerini peynir ekmek gibi harcıyordu ya, bunu seyirciye hatırlatıp Arya da mı ölüyor desinler diye. O kadar ucuz ve ahlaksız bir numara ki bu. İlk sezonda Khal Drogo'nun nasıl öldüğünü hatırlıyor musunuz? Ufacık bir yarası enfeksiyon kapıyordu, öyle gidiyordu adam. Burada üç bıçak yarası, lağımdan hallice bir kanalda yüzme, kan kaybede kaybede sokakta sürünme sonrası iki günde sağ salim haline geri döndü Arya. Fıtı fıtı koşar hale geldi. George R. R. Martin ölse yazmayacağı şey bu. Senaristler bize klasik aksiyon klişesi verdiler ve daha kötüsü bunu da Martin eski tarzını bize hatırlatıp bizi kandırarak yaptılar. iki. Jaqen H'ghar. İkinci sezonun en iyi şeyleri topu topu yirmi figüran falan kullanmalarına rağmen o muhteşem Blackwater Bay Savaşı ve Jaqen H'ghar'dı. Birini öldürmesi için sadece o kişinin ismi kendisine yeten, kimliksiz ve sonunda da bunun bütün fiziğini değiştirerek taçlandıran muhteşem bir karakter. Dizi bu sihri tekrar yakalayabilmek için Arya'yı yine Jaqen H'ghar'la buluşturdu ama koskoca iki sezon harcayıp yine de ortaya ilginç bir şey çıkaramadılar. Belki aynı hissiyatı tekrar yakalarız diye suratı değişmiş olmasına rağmen yine aynı oyuncuyu koydular. Tanıdıklık olsun istediler. Ama karakterin ilginçliği suratından ya da o oyuncudan gelmiyordu ki. O karakter de ilginç olan. Şimdiki ise sadece aynı surata sahip hademe gibi bir şeydi. Mekana bakan, arada muğlak konuşan bir müdür gibi bir şeydi. İki sezon boyunca tek ilginç, cool bir şey yapmadı. Senaristler Martin olmadan hiçbir şey çıkaramadılar bu karakterden.
Üstelik seyretmesi daha baştan defolu bir hikayeydi. Çünkü Arya'ya şart olarak kimliğinden feragat etmesini söylediler. Oysa biz bunu istemiyoruz ki. Biz Arya'nın devam eden hikayesini izlemek istiyoruz. Ki zaten Arya da gitti kılıcını sakladı. Yani işin sonunda kimliksiz olmayı kabul etmeyeceğini dizi bize baştan söyledi. O zaman bu hikaye tamamen boşa geçti. Arya illaki Arya olarak devam edecekti ve bu suikastçılarla yolunu ayıracaktı. Oysa ikinci sezonun sonunda Jaqen Arya'ya beraber dolaşıp istediği herkesi beraber öldürmeyi bile teklif etmişti. Onlar hiç kimse olmasını istememişti. Oradan devam edebilirlerdi. Hatta yepyeni bir oyuncu da olabilirdi. Jaqen'e ilginçliğini veren bu oyuncu değildi ki. Senaristler yine beceremedi. İlk bölümü burada bitiriyorum. Bu videoyu yaparken e, kitapla dizi arasındaki benzerlik ve farklar üstüne beni bilgilendiren, yardımını benden esirgemeyen Failed Ulysses''a çok teşekkür ediyorum. Twitter hesabını takip etmek isterseniz tanım bölümünde linkini koydum. Gelecek videoda Piçler Savaşı bölümünün, evet çok güzel bir bölüm ama kağıt üstünde yazılan halinin biraz zayıf oluşundan ve özellikle dizinin Tyrion'u nasıl boş yere harcadığından bahsedip konuyu toparlayacağım. Aklımdaki tek karşı argümana da yer verip hani kitaptan bağımsızlaşınca dizinin daha iyileştiği iddiası var ya, ondan da bahsedip bitirmek istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Eyvallah.